Annelerinizin, babalarınızın, bizlerin sizlere 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı tarihteki yeriyle, gerçek yeriyle değerlerini Gazi Mustafa Kemal Atatürk türküler söyleyerek yıldızların arasında dünyayı çocuklara verelim. Kocaman bir elma gibi verelim, bir sıcak bir somun ekmek gibi. Hiç değilse bir günlüğüne doysunlar.
Bartu çok tatlıymış bu da.
Dünya.
Resmen <laughs> Bartu. Bartu sirke satımları görüyorum yüzünde.
Bittim artık, bittim ya bugün ben.
Evet.
Bittim. Senin sirke suratından ayrı bittim.
Bartu öyle deme.
Gündemden ayrı bittim. Yarım kalan mesajlarının bedelini biz 25 bin kişi mi verecektik burada ya?
Ama neden? Hayır. Bartu bugün 23 Nisan.
Allah aşkına git içeri. İçeri git. Vardır birilerinden kalan. Şuralara bir allık mallık sür. Erkut, bu mücbir sebepleri sen kurtarabilecek misin ya? Sana kaldım. Allah aşkına gel buraya kardeşim.
Abim ben söz vermeyeyim öncelikle. Ben de iyi bir gün geçirmiyorum. Bu bedene hapsolmuş olduğumdan dolayı.
<laughs> Hem bedene hem eve ne çok şeye hapsoldum be Erkut.
Abim bu dönemde benim özelliklerim zorlanıyor açıkçası.
En sevdiğin özelliğin nedir Erkut?
Dürüstlüğüm. Abim mert oluşum, yiğit oluşum, mert oluşum, delikanlı duruşum.
Peki bu pardon.
Ve abim benim duygularımla oynamaya kalkan ve ardından da bu duygular bir paçavra gibi, abim doğru muyum? Bir kenara örselemeye çalışan bir takım isim asla zikretmiyorum. Neyse geçmiş gün kapattım.
Evet Erkut.
Ben kapattım abim.
Evet. Hey Erkut.
Evet Allah beni salın. Kapıları açın. Ben bunu daha hangi...
Erkut'a da uyuz oldum. Top alayınıza uyuz oldum ben bugün ya.
Hayda.
Olmadı. Açacağım sabaha kadar Ahmet Kural videoları seyredeceğim ben ya. Bu yetti artık. Budur yani benim için. Osuruk videosu seyredeceğim ben.
Erkut. Sağ ol kardeşim Erkut. Sağ ol. Buradan hepinize çok teşekkür ederim.
Bartu bize nazar değdiremezsin bu şekilde.
Şiirde böyle okudum.
Ya işte şiir.
Her sağanak yağmurda ıslanırım iliklerime dek. Belki söker götürür diye içimdeki bu hasretini faydasız kenetlenmişsin kalbime. İlmek ilmek işlenmiş gibisin hasretinle yüreğime. Nereye böyle? Bileyim söyle. Suskunluğunun itirafıdır vefasızlığına. Yoksa bir hayat böyle. Yoksa yar mıydı? Hadi git. Hiç durma. Mühim değil. Vefa vur. Her sağanak yağmurda ıslanırım iliklerime dek.
Her sağanak yağmurda bütün ıslananlara gelsin.
Söker götürür.
İliklerine dek ıslananlara gelsin bu şiirim.
Bartu resmen bir şiir tarafından bıçaklandık az önce. <laughs> Bu şiirle bize taşlı sopalı saldırıda bulunuldu alenen. Oral yolla.
Bir mücbir sebeplerin daha geldik sonuna. Ah keşke ağzıyla içseydi Melikşah. Kalçırmasaydı donuna. Sık limonu bir bardağa şimdi iç güzel kardeşim. Ettin programımızın içine ama yine de muhteşemsin. Sağ ol, sağ ol. Giydiğin Amerikan bayrağı ve çocuk değil Fransız bleu.
Değil.
Ah sevdiğini biliyorum Fransa'yı küçük çocuk. Görüşmek üzere mücbir sebepler. Umarım bundan daha iyi bir program olacaktır yarın. Hepinizi öpüyorum ben. <laughs> Bundan sonra sabahlayayım. <laughs>
Böyle bitmesin.
Ya Melikşah ya. Hadi artık Alka-Seltzer mi? C vitamini mi?
Bartu yayından sonra bakalım taş
Ha?